Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi ve sağlıklı, mutlusunuzdur arkadaşlar. 5-11 Haziran haftası İkizler Burcumuzun önce enerjilerine, daha sonra tarot açılımına bakalım. En sonunda melek mesajlarınızı alalım. Yükselen Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler Burcu olan arkadaşlarıma hemen açılımınızı başlayalım. Siz de niyetlerinizi alın. Ben de niyetinizi, sizin de niyetiniz, niyetim, enerjiniz, enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlar hemen başlatalım açılımınızı arkadaşlarım. Evet, iki tane geldi. Aldık, kabul ettik diyelim o vakit. Bakalım 5-11 Haziran haftası siz İkizler Burcu ne gibi durumlar ve olaylar sizi bekliyor dedik. Hemen başladık kartlarınızı açmaya. Sizler de dediğim gibi niyetlerinizi alın ikizler. Enerjilerinize bakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise en son melek mesajımızı okuyarak devam ediyoruz ve sonlandırıyoruz melek mesajımızdan sonra. Şöyle de melek mesajınız arkadaşlar. En son onu okumak istiyorum size. Şöyle dursun. Hemen açalım. İkizler, bir yanlış seçim var hayatınızda. Bu yanlış seçim sizi mücadele etmeye sürüklediğini söylüyor kartlarımız. Kartlar hazır ikizler. Siz de hazırsanız ben de hazır. Ve hemen başlayalım enerjilerinizle.
Evet. Ekilmiş tohumlarınız filizlendiği bir hafta içinde olacaksınız. Umutlarınız çiçek açacak, umutlarınız canlanacak. Tekrardan canlandığınızı ve yenilendiğinizi ilkbahar gibi sizi tazelediği bir hissiyat içinde olduğunuzu söylüyorsunuz. Sabırlı olacaksınız bu hafta çok fazla. Olgun olacaksınız. Sizler mertebe sahibi olan likayetli, mülayim bir haftadan geçeceksiniz. Sınırlarınızı aşamadığınızı düşündüğünüz, kendi benliğinizi bir türlü ortaya koyamayan, aklınızla bir türlü ilerleyemediğiniz, yürütemediğiniz, tamahkar menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran bir durum, bir olay sizin canınızı yakmış bir enerji içindesiniz. Bu tamahkar ve menfaat peşinde koşan insanlara artık bunlara bir sınır koyamadığınızı, kendi benliğinizi bir türlü ortaya koyamadığınızı, aklınızı bir türlü yürütemediğinizi, sabırlı olacağınızı bize söyler kartlarımız. Ekilmiş tohumlar filizleneceği, umutlarınız tekrardan çiçek açıyor, canlanıp ve yenileneceğinizi hisseden siz ikizler bu hafta o kaostan kaçacağınız, karanlık ve kaostan kaçmak istediğiniz, artık böyle durumlar içinde olmak istemediğinizi, kendi dünyanıza sakinlikle ilerlemek ve güzel bir yaşam istediğinizi söylüyorsunuz burada bir takım arkadaşlar. Enerjileriniz bu yönde çıkmış. Evet, sizler bir yanlış seçim yapmış. Bu yanlış seçimlerden dolayı üzüntülü ve kederlisiniz. Bu yaptığınız yanlış seçimler sizi mücadele ve mukavemete itiyor. Çok fazla mücadele etmiş bu yanlış seçimlerinizden kaynaklı. Çok fazla da artık kendinizi koruma altına aldığınızı, çünkü sizin bu yanlış seçimlerinizden yaptığınızdan dolayı ruh eşim, ruh ikizim dediğiniz bu partnerinizle bu hafta bir görüşme, konuşma isteği sizde çok fazla olabileceğini söylüyorsunuz. Bu kişiyle, bu partnerinizle, bu ruh eşim dediğiniz insanla bu hafta bir yüzleşme söz konusu. Karşı karşıya geleceksiniz. İç hesaplaşma sizler yaşıyor. Bu durumu payına düşen süreci sorgulayan sizler çok fazla öfkelenmişsiniz. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum var hayatınızda. Bir kişiye karşı kızgınsınız. Çok fazla kızgınsınız. İncinmiş duruma karşı verilen tepkileriniz olmuş olduğunu ve ne kadar tepki verseniz de, kızsanız, kavga etseniz, sövseniz, saysanız da artık şu an bir durağan bir haftadan geçeceksiniz. Artık mücadele de etmeyeceksiniz.
Kendi kabuğunuza çekilip aydınlanmaya çalışıyorsunuz. Durağan bir enerji istiyorsunuz hayatınızda. Aydınlanarak içsel bir o içsel sesinizi dinleyerek aydınlanmaya, olanları şöyle bir gözden geçirip bir muhakeme yapma eylemindesiniz. Çünkü asılan adamsınız. Kendinizi çaresiz hissettiğiniz, eliniz kolunuz bağlı hissettiğiniz bir haftadan, aslında da eliniz kolunuz da bağlı değil ama mevcut durumu yüzleşmemek, değiştirmemek için direnç göstereceksiniz arkadaşlar. Çaresizim dediğiniz bir durum, bir olayınız olduğundan kaynaklı bu hafta dediğim gibi asılan adam, durağan bir süreçtesiniz. Çünkü çok öfkelenmişsiniz. Çok fazla mücadele vermiş. Bu mücadelenizin karşılığını alamayınca sizler öfkelenmişsiniz. Öfkenize de yenik düşmüşsünüz. Beklenmedik ve olumsuz etkileyen bu durum sizi çok kızdırmış, incitmiş, karşı tarafa da çok fazla tepki verilmiş. Ama sizler çok fazla aydınlanmaya çalışıyorsunuz. Bu durum, bu olay, idrak etme ve aydınlanmaya çalıştığınız, artık kontrolü de ele alacağınız ve intikam alma duygusu da bu hafta sizde çok ama çok fazla olduğunu bize söylüyor. Ne kadar idrak ve aydınlanmaya çalışan siz ikizler kontrolü ne kadar ele almaya çalıştıkça intikam duygusu da sizin içinizde yerleşmiş. Para üçlüsüyle emek vereceksiniz. Emek vermek, yani işinizde, artık kariyerinizde, işinizde ustaca, yani aşkınızda da ustaca ilerlemek istiyorsunuz. Arkadaşlar tılsım üçlüsüyle yönetici ve iş arkadaşlarınız tarafından da desteklendiğiniz bir haftadasınız. Aşkınızla da her neyse bu emek verdiğiniz aşktır, iştir ve emeğinizin karşılığını alacağınız bir hafta. Eğer bu verdiğiniz iş, kariyerde <clears throat> bir terfi atlama olanağınızın çok yüksek olduğunu ve idrakla aydınlanarak <clears throat> ilerleyeceğinizi söylüyor bize kartlarımız. Eğer aşkınızda da varsa buraya bir emek sarf ettiğinizi ve emeklerinizin de boşa çıktığını bize söylüyor ve emeklerinizin karşılığını almak için beklediğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. İtaatkar olmak da istemediğiniz, mecbur olduğunuz bir şeye boyun eğerseniz senin ne istediğinin bir önemi yok aslında. Mecbur değilsin diyor. Kimseye mecbur değilsin. Sen bu mecbur olduğun bir şeye boyun eğersen ikizler, senin ne istediğinin bir önemi yok ki. Çünkü sen aşıksın. Siz bu ruh ikizi, ruh eşine aşkla bağlısınız. Dünyanın en güçlü insanı bile olsan sevdiğine karşı çok bağlı olduğunu da söyler aşk kartımız. Bu partnerinize, bu ruh eşim, ruh ikizim dediğiniz bu kişiye, çünkü geçmiş yaşantınızı çok özlüyorsunuz. Bu partnerinizle aşkı doruklara kadar yaşamak istiyor ikizler. Bu geçmişinizin, yani eski partneriniz, ruh eşiniz dediğiniz, takılı kalmışsınız bu kişiye. Geçmişinizin travmalarını bu ilişkiye yansıttığınızdan dolayı bu kişi uzaklaşma yaşamış sizden ve bu kişiye duyulan özlem ve anılarınız sizi ele almış. Olduğunuzdan başka bir duruma evrilen ikizler ruhsal bir olgunlaşma, değişip dönüşen bir dönemin sonu ile birlikte bir yepyeni bir dönem başlangıcı isteyen ikizler mevcut aramızda arkadaşlar. Tecrübeli, yani bu ilişkide, bu ruh ikizi, ruh eşim dediğiniz bu ilişkide, yaşadığınız bu ilişkide çok fazla tecrübe kazanmış ve tecrübe <clears throat> emeklerinizin karşılığını alma eyleminde olduğunuzu ve alamadığınızdan dolayı kontrolü ele almak istiyorsunuz. İntikam duygusu idrak ediyorsunuz ve aydınlanmaya çalışıyorsunuz. Değişip dönüşmüşsünüz. Fırsatınız varken rahatça ilerleyeceğiniz, <coughs> bencillikten çıkmak istediğinizi, itaatkar etmek istemiyorum artık ve bana yaramayan işlere, durumlara, aşka, her şeye itaatkar olmak istemiyorum. Çünkü ben olgunlaştım, başka bir duruma evrildim. Ruhsal bir olgunlaşma, değişen, dönüşen ben bir dönemin sonu ile birlikte yepyeni bir dönem başlangıcı istiyorum hayatımda diyorsunuz. Evet, kariyerinizde, işinizde de bir arkadaşlar emek verdiğiniz o kariyer, o emek, o çalıştığınız iş yerinde bir yükseliş söz konusu. Çok emek vermişsiniz. Emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Ama biraz daha sabırlı olun. Bu emeklerinizin karşılığı görüldü ve size sunulacak. Bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bir terfi bekliyorsanız ikizler, bu terfi bu hafta olma olasılığının olabileceğini siz tedbirli, temkinli olun ki bu fırsatları, bu düşüncelerden artık uzaklaşmayın. Olması gerekenler her neyse bu hafta sizin hayatınızda olabileceğini söyledi. Siz çünkü bir yüzleşme içindesiniz. Kendinizle de yüzleşiyorsunuz. Coşkuyla atla dedi meleklerimiz size mesajı. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Sen yeter ki adım atman gereken durumlar ve olaylar her neyse, çünkü bolluklu bereketli, su, temizlik, berrak, Sen yeter ki kariyerinde bir atlaman gereken bir level varsa atlayacağını. Çünkü siz bir idrak ve aydınlanma yaşamışsınız üçlü geçen bir süreçte. Coşkuyla atlar isen gerisi sistem ve meleklerimiz tarafından gelecek dedi. Sistem de destekliyor. Sen yeter ki atla, adımını at dedi kartımız arkadaşlar. İkizler, bu hafta sizin de açılımınız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın ikizler.